Tüm öğrenci ve arkadaşlarıma merhabalar. İsmim Murat Doğan, biyoloji öğretmeni. Sevgilerimi sunuyorum gençler, kolaylıklar diliyorum. Armada Yayınları bünyesinde yazmış olduğum kitabımı siz değerli öğrencilerle paylaşmak istedim. Bir tanıtım videosu çekmeye karar verdim. Kitabımızın adı Görev TYT Yeni Nesil Çalışma Föyleri. 36 haftalık kazanımlara bölerek her hafta bir kazanım kavratmayı amaçladığımız kitabımız bu tam MEB yeni programında, müfredat programına da uygun olarak hazırlanmıştır. Bu konuda sıkıntı yaşamayacağınızı garanti edebiliriz. Kitaptaki tüm soruların aynı zamanda video çözümlerini de bizzat kendim yaptım. Ki bu çözümlere nasıl ulaşacaksınız? Burada köşedeki barkod kısmını okuttuğunuz vakit çözümlere kolaylıkla ulaşma şansınız var. Peki ne yapacak her hafta öğrencimiz? Nasıl bir çalışma prensibi izleyecek? Bu konuda sizi de rahatlatacak yeni bir yol haritamız var. 4 farklı ölçme tekniği uyguladık ki şöyle izah edeyim. Mesela açıyoruz ilk ünitemizi. Ne var? İlk föyümüz. Hatta bakın bu föyler ayrılabiliyor. Yanınızda hepsini taşımanıza da gerek kalmadan rahat rahat öğretmenlerinize de sorma imkanı tanıyor. İlk başta bir şöyle o konunun kazanımlarının tam böyle can alıcı noktalarının içerildiği bir konu yorum bölümü karşınıza çıkacak ki burası bir nevi konu hatırlatma bölümüdür. Daha sonra bu konuyla ilgili görev test 1A ve görev test 1B şeklinde iki tane zengin içerikli test karşınıza çıkacak. Daha sonrasında tekrar test dediğimiz bir test karşınıza çıkacak ki bu da ki sonraki föyler için çok daha ehemmiyeti yüksek bir çalışma. Çünkü önceki föyleri de içeren bir sarmal test, yani tekrar test dediğimizin mantığı buradan geliyor. Peki son olarak ne yapıyoruz? Son sayfamızda da 2 adet ÖSYM'nin önem verdiği yeni nesil sorulardan da koyduk ki bunlar biliyorsunuz bilişsel geliştirmesi, öğrencinin bilişsel gelişimini artıracak soru modelleri. Devam ettiğimizde yine her föyde de aynı prensip içerisinde çalışmanın devam ettiğini göreceksiniz. Peki kitabımızda toplam ne kadar soru var? Toplam 1223 adet soru var ve söylediğim gibi hepsinin de soru çözümleri mevcuttur. Tabii ayrıca şöyle de bir şey var. Yani kitabımızda ince bir kitap değil, kalın bir kitap. Dolayısıyla 36 haftayı içeriyor. Ki başka kitaplarımıza da ulaşmak istediğinizde böyle bir rafımız var bizim. Bu rafı da deneme sınavları ve soru bankası föylerle donattık. Buradan da faydalanabilirsiniz. Aynı zamanda denemelerimiz ve diğer soru bankalarımız da var. Peki ne yapacağız o zaman? Hem yeni çalışmaya başlayan hem de TYT konularını bitirmiş gençlerimiz için etkili bir çalışma, etkili bir tekrar gerektiği zamanlarda bu kaynağın işinize yarayacağını garanti edebilirim. Dolayısıyla eserimizin tüm öğrencilerimize faydası olması dileğiyle başarı ve kolaylıklar diliyorum. İnşallah istediğiniz üniversitelere rahat rahat ulaşırsınız değerli gençler.